Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Rüzgar ve bu videomuzda Brawl Stars oynuyoruz. Başlıktan da görmüşsünüzdür arkadaşlar, uzun zamandır video gelmiyor. Yani birkaç hafta oldu, 2-3 hafta. Özür dileriz. Yani video çekemediğim için benim Xiaomi şey oldu, kırıldı da telefonum, normal telefonum. Ondan böyle oldu işte, video çekemiyordum kaç gündür. Ya kaç gündür diyorum, haftadır. İşte daha demin kupa yolu sezonu bitti. Ondan büyük kutu var bir tane. Açacağız arkadaşlar. Şimdi hemen mi açalım yoksa biraz Mortis kasalım öyle açalım bence. Bir de Mortis'i 9 yaptım arkadaşlar. Bir de ve ne, bakın ne var. Nani. Nani çıkardım arkadaşlar bir de. Siz daha bilmiyorsunuzdur. 34 karakterim var ya. Efsane değil mi? Jesse'yi maxladım bir de. Burada. Jesse Max. Piper'ın ikinci yıldız gücü de var. Rosa'nın da birinci yıldız gücü var. Onları başardım. Her neyse videoya geçelim. Ben Mortis alıp Galaxy haritasında oynayalım. Karanlık geçit mi? Görev neymiş? İyi bir görevse 3 maç kazan. Yok ya. Yapsak da zaten ilerideki şeyi alamayacağız arkadaşlar. 64. kademeyi. Yetmeyecek jeton. Ondan bunda kupa kasma eğlence yani. Arkadaşlar özlediniz mi bizi? Hadi. Attım golü işte. Bu kadar basit. Arkadaşlar Mortis böyle oynanır. Gördüğünüz gibi. Al. Allah belanı. Aha tuttum. Efsane yaptım. Lan adama attım pası. Heh. Atsın versin topu. Lan. Ah, aferin Frank. Frank kesti vallahi. Hop kaçtı. Ah kaçtım vallahi mermisinden. Aferin. Benim canım da olsun. Heh. An ulti atamadım be. Aferin. Bu Rico'yu güzel oynuyor arkadaşlar. Rico iş yapıyor. Evet buradan gidelim. Yardır. Aldım topu. Aha kestim vallahi, ikisini de kestim. Lan aksuar attı hıyar. Lan çabuk at. Ay. Lan hiçbir şey yapamazdım arkadaşlar, bana kızmayın. Yani adam aksesuar kullandı, güzel yaptı. Gerçekten Piper sayesinde şu an 0-0. Kestim. Lan! Ha kaçtım. Dur. Lan. Kestik ama dondurdu beni. Hey! Adam at bakayım. Lan. Aha aferin. Lan aksuarla aldı beni ya hıyar. Arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyor. Yine tekrardan özür dilerim. Yani video çekemedik. Erşat da çekemedi. İşte falan.
Lan, lan ya, ulti atmadım en azından. Bir şey olmaz, bir bir sıkıntı yok. Kalemiz kırıldı, bu kötü oldu. Frank öküzü kırdı kalemizi. Gol mü? Aa, tuttu. Tuttu vallahi. Ya şansa bak ya. Evet, adamlar çok iyi geldi. Ah, yine dondum. Tamam, ben keseyim şunu. Kestim. Mortis atacak. İler modu. Bak bak bak, manyak yürek yemiş. Uzatmalar kaldık maç. %100. Emojiyi atalım. Ah, kandırdık Frank'i. Lan oraya atmak istemedim ben. Ah, hayır. Hadi Rico. Kes lan onları Rico. Öldü. Lan en azından şey var. Emzik. Uzaklaştır topu. Aferin. Evet. Hop kaçtım. Lan oha, kaç vuruyor geldi. Öküz 600 ne? Öküz adam. 30 saniye kaldı. Biraz bu telefonda biraz kasıyor. Anneannemin telefonunda oynuyorum. Çabuk al topu Rüzgar. O adamı kesmen lan. Kendi kaleme atıyordum. Arkadaşlar pardon. Az daha atıyordu kendi kalemize. Geber sen de. Oha ya, o Piper Allah belasını vermesin onu. Vallahi takımı o kurtardı. Hayır. Yok ya. Yemezler hocam. Of, berabere. İlk maçımız berabere bitti arkadaşlar. Sıkıntı yok. İyiyiz. Arkadaşlar videolar kısa mı olsun uzun mu olsun? Yani 10 dakikanın üstü mü olsun? 10 dakika, 10 dakikada ben videoyu bitireyim mi? Öyle söyleyeyim bana. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Söylemeyi unuttum. Lan. Aa, atamadım. Boş kale ya. Aksesuara basmasaydım keşke. Yani atamadık aksesuarı ama. Aa, attılar. Aferin. Aferin size. Evet. Oyun sesini çok açmıyorum. Çünkü zaten gerek yok şu an. Aha. Ah. Ay. Aha bak, bir şey yapamadım ya. Mal gibi izledim adamı. Ajan P. Ajan P kostümü güzel. Ben seviyorum o kostümü, böyle şekil. Ama Colt'un da Ajan Colt diye bir kostüm var. Ajan Colt ne? Ajan dediğin gözlüklü olur hocam. Böyle siyah takım elbise giyinir. Mr. P'nin ajan kostümü gibi. Değil mi? Ama Colt'unki Çinlilerin bir şeyi. Ajanı. Ajan mı? Aha, kendi kalesine attı gerizekalı.
İyi ki benim takımda değil ya. Arkadaşlar bir de kendi kalenize gol atmayın yani. Hem arkadaşlarınızı gıcık etmeyin yani sövmesinler size. Hem bir de zaten ban yersiniz kendi kalenize atınca. Supercell artık banlıyormuş kendi kalesine atanları. Onu duymuştum bir yerden arkadaşlar. Ve Spike var takımda. Videonun sonunda büyük kutuyu açacağım. Biliyordum orada olduğunu. Allah. Doğradı beni. Sakın. Hayır. Aha aferin. Hadi. La ileri at. Hah tamam çok iyi. Adamın Mortis'i max tabii. Kostüm varsa max'tır. Allah belanı. İyi kestik son saniye. Allah Allah. Hop. Uy yutturdu mermileri. Ay öleceğim öleceğim. Koruyun beni. Hı. Lan Mortis geliyor sağdan. Vallahi doğrar bizi. Hah. Tahmin etmiştim öyle. Bu Mortis öküz ya. Hadi doğ artık. Hadi. Aha tamam Spike. Aferin koçum benim. Evet. Leon'u affetmedik. Gel çek beni. Heh. At Spike. Uy, işte bu zımba zımba. Zımbaların zımbası. Affetmedi ya. Şöyle dalga geçelim mi delirsinler. Lan kesemedim. Leon'u kestik ama öbürünü kesemedik. Lan Spike ne biçim attı ultiyi ya. Mortis zaten böyle Barley'in ultisi gibi atmak zor ya. Böyle Mike'ın mermileri tutturmak zor. Onu iyi hesaplaman lazım. Lan geber lan artık. Öldü sonunda. Diğer. Ne yapıyorsun gerizekalı adam? Hareket yapayım derken bok yoluna gitti. Allah belanı, ben de gittim bok yoluna. Hadi Spike. Kes onu ha. Ay. Aha. Hadi Colt. Colt kes onu. Aferin. Bak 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 koşuyor. Teşekkürler Leon'cum. Mortis diyordum az daha Leon'a. <laughs> Arkadaşlar bunu gerçekten bilerek yaptım. Yani oraya atlayacağını biliyordum. Böyle yapacağı çok belliydi yani. Bu her Mortis oynayan bir kere bunu yapmıştır arkadaşlar. Ben bayağı yaptım böyle. Kurtarayım derken geri yani kaleye doğru yaklaşmaya çalışıyor ya. Kaleye doğru çeviriyorsun nişan alma yerine. O sırada top gelince Allah oyun kastı. Bir de o sırada oyun şey olunca top gelince gidiyorsun işte. Kendi kalene atıyorsun topu. Arkadaşlar belki görmüşsünüzdür. O telefonun resminde işte benim kedim var.
Allah belanı, kaç kişi bunlar ya? İyiler Tarayla. Allah kaleyi kıracak. Çekil Colt. Colt. Benim neden Türkçem bozuldu bugün? Allah Allah. Aa sen öl bir. El armut. Atma. Ulan aferin. Colt sende onlar. Bak kesmen lazım. Öbürünü de kes. Aa geç kesemedi. Şöyle ön. Bu telefon da biraz kasıyor ya. Anneannemin telefonu bu arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani anneannemin telefonda Brawl Stars videosu çekiyorum. Aa aksesuara bastım ya. Vallahi bastım. Allah tamam. Arkadaşlar tabutçuları arayalım. Benim arkadaşlar. Aha. Adam beni ters köşe havada mı tuttu? Bizim arkadaş. Aha. Hadi kes onu. Hadi. Kesin Nani'yi. Oha! Atamadım lan. Kale iç dibinden atamadım ya. Arkadaşlar sıkıntı yok. Başaracağız. Onu kesmek lazım. Ya takıldım ya. Öf, Mortis ya. Hep takılıyor duvara. Evet. Daha ben ne arkadaşlar beklemiyordum pas atacağını. Bencil oynayacağını sandım da. Resmen at dedim adama. Kaleyi bıraktım, sen atabilirsin. Hadi at ultiyle. Lan lan. Aa geri zekalı mal. Ya of ya. Hadi. Kesmem lazım. Kesersen bende maç. Hadi. Oy, işte bu, işte bu. Bu. Mortis böyle oynanır baba o. Colt. Ah helal olsun sana. Atamadık da sıçtık ya. Vallahi o kadar emek harcadık ama olsun, bir şey olmaz. Aa tuttu. Aferin. Bu maçı kazanacağız. Kazanamazsak hıyar. Kazanamazsak yorumlara hıyar rüzgar yazın, tamam mı? Bu maçı kazanmamız lazım. Acilen. Aha. Aha. At. Uy, işte bu. Bu. Bu kadar basit. Arkadaşlar işte bu ya. Böyle oynanır Brawl Stars. İşte bu. Çok güzel. Arkadaşlar evet. Videonun sonuna yavaş yavaş geldik. Yani arkadaşlar ama maalesef video bitiyor. Yeni videolar da gelecek. Önce büyük kutudan Crow çıkartalım. Şöyle biraz totem yapalım. Çok bir şey yapmayalım. Şöyle üstüne basalım basalım.
İhtimallere de bakarız. Şu Mortis'ten git şuradan ha. Arkadaşlar sizin Brawl Stars'ta en sevdiğiniz karakter kim? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Arkadaşlar ben en çok oyunda Leon'la Crow'u seviyorum. Eşit seviyorum. Leon çok güçlü bir karakter. Yani Supercell ona ne kadar nerf verdi halde ama en güçlü efsanevi şu anda Leon. Aslında şu an Crow da. Gönlümüzün şampiyonu Leon. Gönüllerin şampiyonu. Hadi açalım. Arkadaşlar elmasımı da gördüğünüz üzere Brawl Pass yolundan aldım. Yani geldi. O kadar elmas. Hadi. Allah'ım. Karakter verin Allah'ım bana bir videoda. Hadi arkadaşlar. Sizin için bu. Hadi. 84 yazdı be, çıkmaz. Sıkıntı yok. Arkadaşlar. Bir dahaki sefere çıkar. Sorucu seviyesini atlasam mı? Arkadaşlar bir de normalde altınım yetse bayağı karakteri maxlayabilirim. Bakın Barley mesela altın versem max olacak. Jackie olur mu? Aa, Jackie olmuyor max. Barley max olabilir verirsem. Penny de max olabilir. Carl da olabilir. 3 karakteri param yeterse max tutarım. Bull olabilir mi? Bull da olabilir. Nita da olabiliyor. Baksanıza bayağı karakter şu an max normalde. Bu da max. Hatta yok, bu tam max değilmiş ya. Brock tam değilmiş. Tick de max oluyor. Bunu da hatırlıyorum. Emzik de max oluyor arkadaşlar, baksanıza. 8 bit olmuyor. Kaç karakter? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Heh. 6 karakterim şu an max olabilir. Param yeterse ama. Piper olamıyor. Bir de Piper'ın güdümlü mermisiyle bir maç girmeyelim mi arkadaşlar? Yine çıktık ekrandan ya. Alışamadım bu telefona. Arkadaşlar böyle oynamazsak ayıp olur yani. Piper'la size biraz Piper Show göstereyim. Mesaj geldi. Her neyse. Size bak Piper Show, Piper nasıl oynanır. Bu kadar basit. Yani bu telefonda biraz zor ama yapacağım. Aha vurdum bir tane. Bir tane daha vurdum. Lan yemedi. Orada mısın? Yok, bana geliyor, bana geliyor. Sıkıştıracak beni çakal. Arkadaşlar bu Frank çakal. Ben kutuları alır. Neden almasın kutuları? Bu Frank'le uğraşmayacağım ya. Saldım gitti. Çok kolsuz gibi attık ama bak şu Leon'u vuracağım bir tane. Hop yersin mermiyi. Çakal geldim, bak geldim. Gelemedim 2 saat ama. Ay ölüyorduk he. Vallahi ölüyorduk. Ay orada Leon var. Leon'u da vurduk. Aa öldürdüm lan Leon'u. <laughs> Olaya bak. Arkadaşlar bu Frank burada mı acaba? Buradaysa tabutçuları aradık. Aslında dibine gideceğim lan Frank'in. Arkadaşlar çünkü benim ultim yok gözüküyor.
Ay tamam arkadaşlar, bok yoluna gittik. Bu maç sayılmaz. Çünkü Frank'le uğraştım bütün maç. Yani eğlenceli değildi. Bunu oynamazsak ayıp olur yani. Yapacağız. Bak yine video 15 dakika uzadı ya. Olaya bak. İstemsiz uzatıyoruz videoyu. Yorumlarda belirtin arkadaşlar, video ne kadar kısa mı olsun, uzun mu olsun, yoksa çok mu uzun olsun, çok mu kısa olsun. Nasıl videolar istiyorsunuz arkadaşlar, söyleyin. İstediğiniz videoyu yapalım. Şu bana bir şekil yaparsa. Hop. Bir tane daha gitti. Şu kuşa bir tane vurdum. Aa, olmadı. Bak sen ortaya mı alacaksın? Lan kutuya geçti. Hop. Öldü. Aa, koşu yolunu atmadım ya. Bu armut gibi. Evet. Şöyle şuradan kaçarken bir tane vururum. Aferin bana. Tamam ben çok uğraşma. Bırak sal beni. Heh. Adam yok dedi inşallah. Şuradan çıkayım da ben korkuyorum adam vardır diye. Şu kutuyu alalım. Evet, artık ölümcül bir Piper'ız. 2 seviye olduğumuz için 3 vuruşta herkesi öldürebiliriz diye düşünüyorum. 2000 2000 vursak 2000 diyorum. Hop. 2000 2200 vuruyormuşuz. Hatta daha yükseği. Ben şuna saldırmaya korkuyorum şu an canı. Aa, Leon ölmüş. Aa, bastım, yemin billah bastım. Allah Kur'an çarpsın bastım. Ben düğmeye zıplamadı ama. Arkadaşlar her neyse. Arkadaşlar daha fazla Brawl Stars gelmesini istiyorsanız ya da video gelmesini like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.